Amcacım yaş kaç dışarıda geziyorsunuz?
Ben hastaneye geldim, otobüse binip eve gideceğim.
Normalde bak ceza işlem uygulamamız gerekiyor. Bu seferlik sizi affedelim.
Beş.
Tamam. Lütfen amcacım evde kal.
Otobüs Almaz almaz otobüs.
Evde kal hashtag ile evde kal.
Evde kal, evde kal, evde kal, işte ile evde kal. Amına koyayım ensesine bir koyacaksın böyle şuradaki arka yerde sekip sekip geri gelip bir daha vurup korona yollayacağım pezevengi.
Otobüs almadı beni. Ben hastaneye geldim.
İşte amcacım normalde ceza işlem uygulamamız lazım.
Polise söyledim.
Biz Türkiye Cumhuriyeti tarafından korona hastalarını eve gönderme, ceza kesme görevlendirilmesi uygulanıyor.
Evet.
Bir de cümle kurabilsen. Geri zekalılar ya. Bunları haklarında işlem yaptılar değil mi? Saygısız şerefsizler ya. Saygısızlık oğlum bu. Başka hiçbir şey değil yani. Amına kodum memleketinde bir şey gündem olduğu zaman bu deprem olur, hastalık olur, virüs olur. Bu yavşaklar her şeyi mizaha bağlayacağız diye böyle bütün karaktersizliklerini ön plana çıkartıp kendilerini ve ailelerini rezil ediyorlar ya, tilt oluyorum ha. Ya bitmiyor oğlum bizim ülkede böyle herifler ya. Niye abi, niye ya? Amcam da dedem de yani pamuk gibi baksana.
Lazım. Biz Türkiye Cumhuriyeti tarafından korona hastalarını eve gönderme, ceza kesme görevlendirilmesi uygulanıyor.
Polise söyledim. Evet.
İşte falan filan.
Sağ ol.
Aynen falan filan. Yazık.
Bu benim çok eski bir resmim. Yaptırıyorlar yani. Öyle bir kendi kafalarından bir şey yapmış değiller. Demek ki ne ortam onu gösteriyor yani kanun onu gösteriymiş. Öyle yapmışlar. Allah razı olsun, sağ olsun. Yani ben yalnız onlar, o çocuklardan şikayetçi falan değilim. O çocuklar bana bir şey de dememiş. Amca burada durma, evine git
Amcam durumun farkında değil ki. Tamam yani hani. Şimdi biz de sokakta bir yaşlı birini gördüğümüzde deriz değil mi yani, siz de dersiniz. Amcacım durma bak vallahi hani biz taşıyıcı olabiliriz. Sana bulaşırsa seni öldürme riski var bunun. Diğer yavşak gibi şey yapmayız yani.
dediler. Ben de tamam dedim. Betteresinden indim, dolmuşa bindim, buraya geldim. Lokantacıyım ben, işte anlattım ya şeyden He. Ondan sonra oralı bıraktık. Çankaya'ya şimdiki köşk taksi var ya, onun yanında bir yer açtık. Orada da epeyce biraz diyeyim yatamıyorum, uykum gelmiyor. He.
<laughs> Canını yerim. Neyse yani korona mevzusunu uzatıp durmayacağım. Zaten midemiz bulanmış durumda ama arkadaşlar işte yani konuşmak gerekiyor bunları. Birçok kişi ne olur ben zaten gencim, bu hastalık yaşlıları öldürüyormuş. Kronik hastalığı olanları öldürüyormuş. Bana zaten bir şey olmaz ki diyor ama ya da bu karantina mevzusu size bir şey olmasın diye değil zaten. Aa, bundan kanser oluşursa donuyor. Senden donuyor kardeşim. Bende bir sıkıntı yok. Bu insanlık değil, adam kendi bir şey sonra birbirlerine küfürüyle anlaşılması olmazsan. 6 yaşındaki bir çocuğu öldürdü İran'da. Millet sevgilisini, kız arkadaşını, eşini dövüyor sokak ortasında, hayvanları öldürüyorlar, tecavüz ediyorlar, onlara müdahale etmeyen sırlar böyle dönemlerde külhanbeyli kesiliyor demiş biri. Bu insanlık değil adam. Ses az. Abi tamam bir uzatmayın da abone mod şeyine geçmeyelim. Sikim ses azsa aç amcık. 10 aydır yaptığım yayın. Mikrofonun içinden konuşuyorum. Konuştuğumda zaten zirveye vuruyor konuşmam.
Hayırlı yayınlar abi.
Bıktım trollerinizden ha. Biz toksiklerden, yavşaklardan bahsediyoruz. Adam hala chatte şey peşinde ya. Beni sinirlendirme peşinde. Sal bir siktir git. Ne o? Dur lan dur, tam salın sub modu. Boş ver oğlum ya. Siktir et, o yedi küfürünü gitti.